Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım gayet iyisinizdir. Bu dersimizde sürekli IP değiştirmeyi göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. O kadar sürekli ki bir dakika içerisinde 10 kere IP'nizi değiştirebileceksiniz. Nasıl mı? Hemen izleyin ve görelim dostlarım. Güvenliğe attı. Her neyse. Şu an içeriye girdik. IP'mizi de bulamadı. Çünkü o sırada IP'miz değişmiş oldu. Çok hızlı değişiyor ve IP'mizi de bulamıyor haliyle. Dediğim gibi dakikada maksimum 1 idealdir. Şu an bile bulamadı hala. Yeniden IP değişiyor. Yani muhtemelen sürekli değişecek burası bu şekilde. Şöyle yapalım ki en iyisi. Kesinlikle bir dakikada 10 kere IP değişmesi cidden fazla. En azından şunu yakaladık. 185'i gördünüz mü dostlarım? Yeni verildi ve biz de yeni aldık. Gördüğünüz gibi dostlarım. Bu şekilde IP'mizi sürekli değiştirebiliyoruz. Dediğim gibi ideali olan Ctrl C ile kapatırız, açarız. Ne yaparsınız dostlarım? Bir yazarsınız, dakikada bir kere değişmesi kesinlikle idealdir. Hatta bu bile fazla. Yani dakikada bir kere IP'nizin ya da kimliğinizin değişmesi, ne yapıyorsunuz yani, o kadar değil mi? Şimdi mesela bir dakika boyunca bu kimlikle tanınacağım. Güzel yani. Lokasyonu da şuymuş. Buranın nere olduğunu inan hiç bilmiyorum. Her neyse, daha fazla lafı uzatmadan dostlarım, aracımız bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. İlerleyen derslerde bu aracın nasıl yazıldığını da görmüş olacaksınız dostlarım. Hiç merak etmeyin.